Eylül ne yapıyorsun anneciğim? Oyun mu oynuyorsun? Kay bakalım. Aa, aferin sana. Ne oldu anneciğim? Kafan mı kaşınıyor? Hii, dur bir saçının içine bakayım. Anneciğim senin kafanda böcekler var. Hii, Eylül almamız lazım onları. Dur anneciğim ben makas getirdim. Bekle tamam mı? Hemen alacağız. Hii, ay şunlara bak, bunlar nereden bulaştı? Geldik tabii parka. Parkta oynadın o kadar, böcekler kafana geldi. Dur dur sen elleme şaşkın bebek. Dur ben şuradakini alayım dur. Dur ben makasla alacağım. Ay saçlarını keseceğim yanlışlıkla Eylül. Dur elleme sakın, ellerinden çek onu. Ay iğrenç, şunlara bak. Bunlar senin kafandan mı çıktı Eylül? Bakayım var mı daha başka saçlarında? Ay yok başka Eylül anneciğim, sen parkta oynadın diye mi oldu bunlar? İnanmıyorum ya, böcek gelmiş Eylül'ün kafasına. Şu böceklere bak Eylül, bunlar senin kafandan çıktı anneciğim, dikkatli oyna tamam mı? Hadi Eylül gel anneciğim, salıncağa bin oyna güzelce, sonra da gidelim tamam mı? Bak salıncak var burada, çok güzel. Aa ne oldu, inanmıyorum, bunun içinde böcek mi var Eylül, yoksa senin kafana bu böcekler mi geldi? Bakayım sana, var mı kafanda bir şey? Yokmuş yokmuş, gel onları atalım Eylül gel. Salıncağa binemiyoruz ya, şuna bak böcekler gelmiş. Ay at at, ayağıma attın Eylül, ne yaptın? Biri orada biri de orada. İğrenç, bu parkta böcek var Eylül. Parkta böcek var anneciğim, bin tamam, şimdi onları attık, güzelce sallanabilirsin tamam mı? Hadi sallan bakalım. Ay kafasına böcek geldi Eylül'ün, iğrenç.